Teknolojinin nimetlerini evlerinize, oturma odanıza getiren şahane program Siberya'dan sevgiler, saygılar. Her hafta bu programda dünyada teknoloji adına, ilim, bilim ve fen adına ne olmuş ne bitmişse derliyor, topluyor ve karşınıza geliyoruz. Bu hafta da yine öyle yaptık. Siberya'nın yeni bölümü başladı. Alo.
Müdür, senin arabayı sattım, haberin olsun.
Aa, iyi abi, hayırlısı olsun ya. Bir, da bir dakika, neyi sattın?
Arabayı sattım, arabayı. Benim bu robot projeme kaynak lazımdı. Senin arabayı okuttum.
Ciddi misin abi sen?
Şimdi koçum, yarın e, çok büyük bir yatırımcıyla toplantım var. Bu robot teknolojisine çok büyük yatırım yapmayı düşünüyor. Onunla görüşeceğim. E, ondan parayı alır almaz senin arabanın parasını sana vereceğim ben. Sıkıntı yok.
Çok büyük bir yatırımcı buldun. Kimi buldun?
Şey ya, bizim Hamza abi var ya, köşedeki bakkal. O e, dedi ben bu robot olayına girerim dedi, yatırım yaparım dedi. Üç tane robotu ona sattım. Şimdiden okuttum.
Bakkal Hamza'ya robot sattın üç tane.
Aynen. E, bir tanesi bunların e, çoko püsküvit yapan bir robot. Çoko püsküvit üretiyor. Bakkal gerçekten bundan büyük kar edecek. Ötekisi de raflar dizen bir robot. Ama asıl bomba para bozma robotu bak. Bu bütün bakkallar için ideal bir sistem.
O neymiş ya?
Şimdi mesela gidiyorsun, yüz lira veriyorsun, tamam mı? Önce robot soruyor otomatikman yapay zeka gereği. Bozuk yok mu diyor. E, diğer çıkışmadıysa diyelim bozuk. E, hemen yandan bozdur getir diyor.
Bu mu yani? Robotun olayı bu mu? Abi hiçbir şey yapmayan robota kim para versin ya?
Ya bütün iş olur mu? Diyelim yine çıkamadı işin içinden. Ondan sonra oradaki raflardaki şeyde çikletlerden, şekerlerden iteleyerekten müşteriye e, para üstü vermeye çalışan bir robot teknolojisi. Bence muazzam proje.
Abi ciddi ciddi sattın mı arabayı, şaka mı yapıyorsun?
Sattım gitti. Ama bak bir şey diyeceğim. Şimdi e, bu arabanın parasını var ya, şimdi beş bin lirasını ben robota harcadım. E, beş bin lirasını da reklamlara harcayacağım. E, parayı aldığımı senin öderim paranı.
E beş bin robota harcıyorsun, beş bin reklama, on bin. Gerisi?
Gerisini derken
Abi arabayı kaç paraya verdin sen? Kaç paraya verdin arabayı? Bana bak. Neredesin şu an? Sen neredesin şu an?
kaç para ediyordu ki araba? E, şey şimdi ben ateşin başındayım, romantizm yaşayacağım. Arayayım ben size beş dakika sonra, tamam mı? Haydi.
İkinci Dünya Savaşı'nda ağır bir mağlubiyet alan Japon milleti savaştan sonra varını yoğunu teknolojiye, bilime adadı. Diğer ülkeler gibi tanka, tüfeğe, uçağa, silaha yatırım yapmayan Japonlar bütün yatırımlarını bilim ve teknoloji üzerine yapmaya başladılar. Hal böyle olunca da günümüzde kullandığımız pek çok teknolojik icadın Japon kökenli olmasına şaşırmamak gerek. Ama şaşıracağımız bir şey var ki Japonların yaptığı acayip teknolojik aletler. Duygulara duyarlı iki kulak yapmışlar. Kulakları alıyorsunuz, kedi kulağına benziyor bunlar. Kafanıza takıyorsunuz ve o kulaklar duygularınıza göre hareket ediyor. Neşelendiğinizde, öfkelendiğinizde, üzüldüğünüzde, sevindiğinizde kedi gibi kulaklarınızı oynatabiliyorsunuz. Ben takmam, takana da mani olmam. İzleyelim. Zaman geçtikçe, teknoloji ilerledikçe hayatımıza yeni yeni teknolojik icatlar girmeye devam ediyor ve bizler de dolayısıyla daha çok enerjiye ihtiyaç duyuyoruz. Eskiden insanlar elektriğe sadece bir ampul yakmak için ihtiyaç duyarken şimdi hayatımızda televizyonlar, bilgisayarlar ve telefonlarımızın şarj aletleri var. Petrolü tüketiyoruz, nehirleri kurutuyoruz. Hal böyle olunca bizler yarın öbür gün acaba bu telefonları nasıl şarj edeceğiz de bayramda eşe dosta WhatsApp'tan beleş mesaj yollayacağız diye düşünen bilim adamları alternatif enerjiler üzerine yoğunlaşmış. Şimdi ekranlarınıza alternatif bir alternatif enerji getireceğiz. Su buharı ve bakteri sporlarından enerji üretimi.
New York'taki Columbia Üniversitesi araştırmacıları yeni bir enerji kaynağı için çalışıyor. Araştırmacılar suyu çekmede çok iyi olan bakteri sporlarını kullanıyor. Suyu çektiklerinde şişen, suyu bıraktıkları zamanda küçülen sporlar bu hareketi bir sorun yaşamadan tekrarlayabiliyorlar. Bu sporların milyarlarcası plastik bant benzeri bir yüzeye yapıştırıldı ve ardından birkaç bant bir araya getirildi. Böylece bir araya getirilen şeritlerde kas hareketi yapan bakterilerin oluşturacağı güç artırıldı. Suyun buharlaşması ve su buharına dönüşmesiyle ortaya çıkan enerji küçük cihazları çalıştırmak için kullanılabiliyor.
Aslında herkes kapısının önünü süpürse dünya tertemiz, pırıl pırıl bir yer olur. Ama biz ne yapıyoruz? Atık üstüne atık, çöp üstüne çöp çıkararak dünyayı giderek yaşanmaz bir hale getiriyoruz. Hatta dünyayı geçtim, uzayı bile çöplüğe çeviriyoruz. Uzayda yüzlerce, binlerce uydu var. Bu uydular bir süre sonra kullanılamaz hale geliyor ve parçalanarak uzayda bir çöp yığını haline gelip serseri mayın gibi ortalıkta dolaşıyor. Bu uzay çöplerinin sayısı yirmi bini aşmış durumda ve uzay çöplerinin uzaydaki hızı yirmi beş bin kilometrenin üzerinde. Tabii bu durum uzaydaki aktif uydular için de bir tehlike arz ediyor. Şimdi Siberya'da sizlere uzayın ne halde olduğunu, uzayı nasıl bir çöplüğe çevirdiğimizi gösteren ibretlik görüntüler yayınlıyoruz.
İnsanoğlunun en basit işlemleri çözmesi belli bir süre alırken insanlar en karmaşık işlemleri bile saliseler içinde çözebilecek bilgisayar programları yazabiliyor. Yani insanlar insandan daha zeki, daha pratik olan bir zekayı tasarlayabiliyor. İşte biz buna yapay zeka diyoruz. Bu demek oluyor ki sevgili izleyenler, çalışmalar böyle devam ettikçe yakın gelecekte insandan daha zeki, daha pratik, daha akıllı yazılımlar, androidler, robotlar programlanabilecek. Bu bize tabii yakın gelecekte hayırlı mı olacak yoksa bilim kurgu filmlerindeki gibi kabuslar mı yaşayacağız? Bunu şu anda bilemiyoruz. Yaşayarak göreceğiz. Teknoloji firmaları yapay zeka üzerine yatırımlar yapmaya devam ediyor. En son OpenAI adlı bir oluşum yapay zeka çalışmaları için bir milyar dolar kaynak bulduğunu açıkladı. Hakkımızda hayırlısı.
Uluslararası teknoloji devleri, insanlığın yararına açık kaynaklı yapay zeka araştırmaları yapacak, kar amacı gütmeyen OpenAI girişimine toplam bir milyar dolar verme taahhüdünde bulundu. Bu yüklü bağışın yapay zeka çalışmalarına hız vermesi bekleniyor. Bazı bilim insanları yapay zeka alanında sağlanacak ilerlemenin sonunda insanları tehdit edebileceğini savunuyor. Ünlü İngiliz fizikçi Stephen Hawking, yapay zekanın insan zekasını geçebilecek bir düzeye gelmesinden endişe ettiğini söylemişti. Yavaş bir biyolojik evrimle sınırlı olan insanlar gelecekte yapay zekanın gücüyle baş edemeyecek.
Sabahları uyanmakta zorluk mu çekiyorsunuz? Okula, işe geç kalmaktan mı muzdaripsiniz? Siz de çoğu insan gibi alarmı beş dakika beş dakika erteleyerek bir saat iki saat geç mi kalkıyorsunuz? İşte bu icat tam size göre. Son teknoloji ürünü alarmlı saat, alarmı kurduğunuz saatte çalmaya başlıyor ve uyanmazsanız da ağzınıza ağzınıza tokadı basıyor.
Uzaya uydu ya da uzay gemisi göndermek için roket teknolojisini kullanıyoruz. Roketler uzaya gidiyor, taşıdıkları şeyi oraya bırakıyorlar ve sonra atmosferin dışında parçalanarak uzay çöplüğüne karışıyorlar. Peki yazık değil mi? Milyonlarca dolarlık roketleri biz oraya gönderdikten sonra parçalamasak da acaba geri indirsek olmaz mı? İşte SpaceX adlı firma bunu başarmış. Uzaya bir uydu göndermiş ve ondan sonra da o roketi kazasız belasız bir şekilde dünyaya indirmeyi başarmış. İşte karşınızda depozitolu uzay roketi.
SpaceX adlı şirket, uzaya gönderilen roketlerin yeniden kullanılabilmesi için dünyaya geri indirilebilmesini mümkün kılacak bir teknoloji üzerinde uzun süredir çalışmaktaydı. Birkaç başarısız denemeden sonra SpaceX nihayet bir roketi uzay dışından dünyaya başarıyla geri indirmeyi başardı. Bu yeni teknoloji sayesinde bundan sonra uzay yolculuklarında yenilenebilir roketler kullanılabilecek ve bu da maliyetleri oldukça düşürecek.
Engelli vatandaşlar için kaldırımlara rampalar yapıyorlar. Arabamızı rampaların önüne park ediyoruz. Metrolara, metrobüslere engelli asansörleri yapıyorlar. Merdiven çıkmamak için cümbür cemaat asansörleri işgal ediyoruz. Neyse ki dünyada engelli vatandaşlarımızı düşünen teknoloji firmaları da var sevgili izleyenler. Akıllı telefonlar için uygulama geliştiren bir teknoloji firması görme engelliler için ilginç bir uygulama geliştirmiş. Bu uygulama sayesinde akıllı telefon görme engelliye etraftaki objeleri tanıtıp tarif edebiliyor.
Uçmak insanoğlunun en eski hayallerinden bir tanesi. Ama öyle bilet alarak tarifeli uçakta sıkış tıkış koltuklarda uçmak değil. Kuşlar gibi kanatları çırpa çırpa özgürce uçmak. İşte araştırmacı geliştirmeci arkadaşlar kuşların o doyasıya uçma hissini yaşamamız için bir araç geliştirmişler. Gözlüğü kafaya takıyorsunuz, kanatları kolunuza geçiriyorsunuz ve sanal da olsa bir kuş gibi özgürce uçmanın deneyimine, keyfine varıyorsunuz. Büyük teknoloji firmaları, otomobil firmaları sürücüsüz arabalar üretmek için teknoloji çalışmalarına hız verdiler. Hatta şimdi yavaş yavaş bunun birkaç tane örneğini gördük bile. Ama şimdi göstereceğimiz sürücüsüz arabayı bu büyük firmalar tasarlamadı. Bu arabayı yirmi altı yaşındaki bir zeki genç arkadaşımız tasarladı sevgili izleyenler. Tabii bunu yaptıktan sonra da o teknoloji firmalarından işler yağdı bu genç arkadaşımıza. Ama o delikanlı, o deli oğlan bunlara tenezzül bile etmedi. İşte şimdi bu zeki gencin tek başına tasarladığı sürücüsüz arabayı izliyoruz.
yirmi altı yaşındaki hacker genç, kendine pek çok teknoloji devinin yapmaya çalıştığı sürücüsüz arabalardan yapmayı başardı. George Hartz adlı genç ilk olarak bir yıl önce aldığı arabası üzerinde denemeler yapmaya başladı. Gerekli cihazları ve yazılımları bitirdikten sonra da sürücüsüz araç ortaya çıktı. Linux işletim sistemini kullanarak aracını kontrol eden George, Tesla adlı şirketin C E O'su Elon Musk'tan da tebrik ve iş teklifi aldı ancak kendi projesini kendisi tamamlamak istediği için reddetti.
Siberya'da her hafta oyun meraklıları için bir de oyun tanıtıyoruz. Bu hafta da ilginç bir oyunla karşınızdayız. Oyunumuzun adı Anno iki bin iki yüz beş. Anno serisinin daha önceki versiyonlarını oynayanlar bilirler. Bu oyundaki amacımız şehirler tasarlamak ve ticaret yoluyla şehirlerimizi geliştirmek. Fakat bu Anno iki bin iki yüz beşin diğerlerinden bir farkı var. Oyun iki bin iki yüz beş yılında geçiyor. Ve sıra geldi Siberya'da sizler için ayırmış olduğumuz köşeye. Bildiğiniz gibi bu programda sadece Çinlilerin, Japonların, Amerikalıların icatlarına değil, memleketimizin dört bir yanından çıkmış cin fikirli arkadaşların da projelerine, icat fikirlerine yer veriyoruz. Sizler de bizlere iletişim adreslerimizden ulaşabilir ve hayatımızı kolaylaştıracak icatlarınızı dünyaya duyurabilirsiniz. Bakalım bu hafta bize kimler nelerle ulaşmış.
İstanbul'dan Zafer Koşar. Arabalar belli bir hıza ulaştığında rüzgarı elektriğe çevrilebilecek bir cihaz yapılabilir bence demiş Zafer Koşar. Aslında yapılabilir ama rüzgar türbinlerini görmüşsündür. Onlar böyle kocaman devasa şeyler. O yüzden de elektrikleri üretebiliyorlar ve ürettiği elektriği depolayabiliyorlar. Bir rüzgar türbinini biz arabanın üzerine koyabilir miyiz? Orası biraz muallak. Küçük bir şey yaparsak da acaba attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değer mi bilemem ama güzel fikir. Sevgili izleyenler, İstanbul'dan Doğukan Yılmaz Türk. Belediye otobüslerinin önlerine ve arkalarına pistonlu tren tekeri takarak hem karada hem demir yollarında ulaşım sağlanabilir. Aynı zamanda yakıt tasarrufu yapabiliriz demiş. Doğukan'ın bahsettiği şey aslında tam anlamıyla bir metrobüs. Yani bizimkinden daha metrobüs. Hem bir metro hem bir otobüs. Otobüsten daha metro, metrodan daha otobüs olan bir icattan bahsediyor. Güzel fikir ama acaba o yoldan bu yola çıkarken, raydan otobana, otobandan raya giderken sıkıntı yaşar mıyız onu bilmiyorum. Ama duyurmuş olalım. Sizler de bizlere iletişim adreslerimizden ulaşabilirsiniz ve fikirlerinizi dünyaya duyurabilirsiniz. Bekliyoruz. Teknoloji dünyasında hızlı bir tur attık ve maalesef bu programın da sonuna geldik. Yapımda ve yayında emeği geçen arkadaşlarla birlikte biz şimdi evlerimize dağılırken sizlere de buradan veda ediyoruz. Haftaya yeni bir Siberya'da görüşmek dileğiyle esen kalın.